1914, dünyanın kaderini değiştiren yıl. Uluslar arasındaki gurur, nefret ve korkular Avrupa'nın üzerinde karanlık bir bulut gibi birikiyordu ve bu bulut kimsenin hayal bile edemeyeceği bir fırtınaya dönüşmek üzereydi. Milyonlarca hayatı sonsuza dek değiştirecek, imparatorlukları yıkacak ve tarihin akışını geri dönülmez bir şekilde saptıracak o büyük savaşın hemen öncesindeydi dünya. Herkes bir kıvılcım bekliyordu ve o kıvılcım çok geçmeden tüm dünyayı ateşe verecekti. Savaşın ilk kurbanı, kitaplarda adı geçen bir general ya da önemli bir politikacı değildi. Avusturya Macaristan ile Sırbistan sınırındaki küçük bir köprüde, tarih sahnesine adı bile yazılmayacak sıradan bir posta görevlisiydi. Her günkü gibi işini yaparken çatışmaların ilk ateşi onun üzerine açıldı. Ne siperi vardı ne de silahı. Sadece görevinin başındaydı. O gün o köprüde yaşananlar, milyonlarca insanın hayatını karartacak devasa bir felaketin ilk, sessiz ve unutulmuş gölgesiydi. İşte savaş böyle başlar. En savunmasız olanı, en masum olanı hedef alarak. Sahne ışıklarının altından karanlık mahkeme salonlarına uzanan bir hayat. Dünya onu Mata Hari olarak tanıyordu. Efsanevi dansçı, erkekleri baştan çıkaran büyüleyici casus ya da en azından savaş yıllarında gazetelerin yazdığı hikaye buydu. Paris'in en gözde gece kulüplerinde yaptığı egzotik danslarla herkesi kendine hayran bırakırken bir yandan da Almanlar için casusluk yaptığı iddia edildi. Fakat tarihçiler bugün çok daha farklı, çok daha trajik bir gerçeğe işaret ediyorlar. Mata Hari, belki de orduların ve hükümetlerin halkın dikkatini başka yöne çekmek, moralleri yükseltmek ve bir düşman yaratmak için seçilmiş bir kurbandı. Bir günah keçisi gerekiyordu ve o, bu rol için biçilmiş kaftandı. Gerçek bir casus mu, yoksa propaganda ateşinin ortasında yakılan masum bir kadın mıydı? Bu soru, tarihin en gizemli sayfalarından birinde hala cevabını arıyor. Teknolojinin yetersiz kaldığı, telsizlerin sustuğu, telefon hatlarının koptuğu anlarda savaşın kaderini minik kanatlar taşıdı. Birinci Dünya Savaşı boyunca 100 binden fazla posta güvercini en kritik bilgileri cepheler arasında taşıyarak adeta birer kahraman oldu. Bu kanatlı askerlerden biri Cher Ami, yani sevgili dost, tarihin akışını tek başına değiştirdi. Bir Amerikan taburu düşman atlarının gerisinde tamamen kuşatılmıştı. Kendi topçu birlikleri bile yanlışlıkla onları bombalıyordu. Son umut olarak bacağında bir mesajla Cher Ami'yi gökyüzüne saldılar. Güvercin vuruldu, bir gözünü ve bir bacağını kaybetti ama uçmaya devam etti. Karargaha ulaştırdığı o kısacık not sayesinde tam 194 askerin hayatı kurtuldu.
Bir kuş, sadece bir kuş değildi o, siperlerin çamuruna saplanmış yüzlerce insan için gökyüzünden gelen bir umut taşıyıcısıydı. Ve bir gün siperlerde bekleyen askerler ufukta tuhaf, sarı yeşil bir bulutun kendilerine doğru süzüldüğünü gördü. İlk başta ne olduğunu anlamadılar, merakla izlediler. Belki de bir sis bulutuydu. Ancak o bulut yaklaştıkça cehennemin kokusu da onunla birlikte geldi. Aniden gözleri yanmaya, nefesleri kesilmeye, boğazları düğümlenmeye başladı. Bu klor gazıydı. Savaşın en acımasız silahlarından biri, insanlık tarihinde yeni ve karanlık bir sayfa açmıştı. Bu görünmez ölümden korunmanın bir yolu yoktu. Maskesi olmayan askerler, çaresizlik içinde ıslak bez parçalarını yüzlerine bastırarak hayatta kalmaya çalıştılar. O gün, savaşın sadece mermilerden ve bombalardan ibaret olmadığı, insanlığın kendi kendini yok etmek için ne kadar korkunç yöntemler icat edebileceği acı bir şekilde anlaşıldı. Doğu cephesi. Burası sadece düşmanla değil, aynı zamanda doğanın kendisiyle de savaşılan bir yerdi. Rüzgarın bile keskin bir bıçak gibi yüzleri kestiği, sıcaklığın -30'ları, -40'ları gördüğü o sonsuz beyazlık. Askerler için en büyük düşman, karşı siperdeki asker değil, İliklerine işleyen dondurucu soğuktu. Silahlar donuyor, yiyecekler buz kesiyor, en küçük bir yara bile ölümcül hale geliyordu. Birçok asker son kurşununu düşmana değil, donarak can vermenin acısından kurtulmak için kendine karşı sıktı. Soğuk, yavaş yavaş, sessizce herkesi esir alıyordu. O bembeyaz cehennemde kazanan ne ordular ne de komutanlar oldu. Kazanan, acımasız ve affetmeyen doğanın ta kendisiydi. 1915 yılının Ağustos ayında Gelibolu'da savaşan bir İngiliz taburu, Norfolk alayı, yoğun bir sisin içine doğru ilerleme emri aldı. Tepeye doğru tırmanırken askerler birer birer gözden kayboldu ve bir daha asla görülmediler. Arkalarından gidenler ne bir ceset, ne bir silah, ne de tek bir iz bulabildi. Sanki yer yarılmış ve koca bir tabur içine girmişti. Yüzlerce asker, arkalarında sadece gizemli bir sessizlik bırakarak tarihten silindi. Bu olay, Kayıp Alay efsanesi olarak anıldı ve savaşın en tuhaf, en açıklanamayan gizemlerinden biri olarak kaldı. O sise ne olduğu, o askerlerin akıbeti hala bir sır perdesinin ardında duruyor. 1916 yılı savaş meydanlarına çelikten canavarları getirdi. İnsanlık tarihte ilk kez tanklarla tanıştı. Bu devasa makineler çamurun ve kraterlerin içinde ilerlemeye çalışırken adeta homurdanıyor. Motorları öksürür gibi ses çıkarıyordu.
Aslında oldukça yavaştılar. O kadar yavaştılar ki yanlarında yürüyen bir asker bile onları kolayca geçebilirdi. Sık sık arızalanıyor, çamura saplanıp kalıyorlardı. Ama tüm bu acemiliklerine rağmen düşman siperlerinde yarattıkları etki inanılmazdı. Çünkü ilk kez mermilerin işlemediği, üzerine doğru gelen demir bir canavarla yüzleştiler. Psikolojik üstünlük tamamen onlardaydı. Tanklar modern savaşın başlangıcını simgeliyordu ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. 1914 yılının Noel arifesi, Batı cephesinde aylardır birbirini öldüren askerlerin siperlerinden beklenmedik sesler yükselmeye başladı. Önce Alman siperlerinden bir Noel ilahisi duyuldu. Ardından İngiliz askerler alkışlarla ve kendi şarkılarıyla karşılık verdi. Çok geçmeden beyaz bayraklar sallanmaya başladı. Askerler, "Ateş etmezseniz biz de etmeyiz," diye bağırdı. Ve o gece tarihin en inanılmaz olaylarından biri yaşandı. Düşman askerler tarafsız bölge denilen o ölüm tarlasında bir araya geldi. Sigaralarını, yiyeceklerini, aile fotoğraflarını paylaştılar. Hatta bazı yerlerde derme çatma toplarla futbol maçları bile yaptılar. Bu gayri resmi ateşkes, savaşın ortasında insanlığın ölmediğinin en büyük kanıtıydı. Ancak bu durumdan hiç hoşlanmayan komutanlar, bu tür yakınlaşmaları yasaklamak için hemen emirler yağdırdı. Çünkü biliyorlardı ki düşmanını insan olarak gören bir asker tetiği o kadar kolay çekemezdi. Savaş sadece yeryüzünde değil, aynı zamanda yerin metrelerce altında da devam ediyordu. Birçok asker günlerce, hatta haftalarca gökyüzünü hiç görmeden yaşadı. Cephelerin altı adeta devasa bir köstebek yuvasına, karanlık bir labirente dönüşmüştü. Düşman hatlarının altına sızmak, ani baskınlar yapmak veya devasa bombalar patlatmak için kazılan bu tünellerin toplam uzunluğu bazı bölgelerde 100 kilometreyi bile aşıyordu. Loş gaz lambalarının aydınlattığı bu dar ve havasız koridorlarda askerler hem klostrofobiyle hem de her an çökme veya düşmanla karşılaşma tehlikesiyle boğuşuyordu. Savaş, toprağın altına bile sızmış, insanları kendi kazdıkları mezarlarda yaşamaya mahkum etmişti. Ve sonunda 4 yıllık kabusun, milyonlarca kaybın, tarifsiz acıların ardından evrenin bile nefesini tuttuğu o sembolik ana gelindi. 11. ayın 11. günü saat tam 11'de ateşkes yürürlüğe girdi. Neden özellikle saat 11 seçilmişti? Çünkü 11 rakamı birçok kültürde tamamlanmışlığın, bir döngünün kapanışının ve sonun sembolüydü. O an geldiğinde cephelerdeki tüm silahlar sustu.
Yıllardır devam eden o uğultu, yerini daha önce hiç duyulmamış kadar derin bir sessizliğe bıraktı. 4 yıl süren o korkunç gürültünün ardından dünya belki de ilk kez rahat ve derin bir nefes aldı. Birinci Dünya Savaşı, tarihe kazınmış büyük bir yara izi. Ama bu savaşın ardında çoğu zaman büyük anlatıların gölgesinde kalan, duyulmayan hikayeler saklıydı. Sınırda vurulan o küçük posta görevlisinin kaderi, propaganda uğruna harcanan bir dansçının yanlış yazılmış hikayesi, tünellerin karanlığında kaybolan adımlar ve bir Noel gecesi, ölüm tarlasında birbirine sarılan düşman askerleri. Çünkü tarih sadece büyük orduların, generallerin ya da zaferlerin değil, aynı zamanda unutulmuş insanların, küçük umutların ve sessiz trajedilerin de hikayesidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda buluşmak üzere.